Selamünaleyküm canlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz çok şükür. Emel neler yapıyor neler arkadaşlar, bir bakalım mı? Bugün e, mayalı bazlama yapıyorum. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama ben mayalı ekmek yapıyorum. Böyle güzel mayaladım e, ekmeğimi. Vallahi şu ana bak, şu halime bir bakın. Çok da terledim. Sobanın kenarındayım. Şöyle bir göstereyim, sobanın kenarındayım. Biraz üşüyor ama. Bugün böyle ne yapayım ne yapayım dedim. Aldım elime e, hamuru, unu daha doğrusu, hemen bir yoğurdum. Şöyle bir bakın. Kıpkırmızı kızarmış. Çok güzel. Sobanın üstünde mayalı ekmek yapıyorum canlar. Burada da şöyle bezelerimi ayırdım. Böyle bezelerimi ayırdım hep. Hepsini böyle beze beze yaptım. Yine burada da kabarmalarını bekledim. Şurada da şöyle bir göreyim bakalım. Burada da pişmiş hali var. Bakın çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi şunu da alayım. Böyle. Bir saniye. Bakın bu da çok güzel oldu maşallah. Maşallah, sübhanallah. Gerçekten bu da çok güzel oldu. Şöyle. <laughs> E işte böyle yani. Gördüğünüz gibi kış günü ne yapalım? E, sobayı da bulmuşken bugün böyle e, kendimce dedim bir takılayım, mayalı ekmek yapayım böyle. Aynen, bir de e, bayağı güzel oldu yani. Çok da hoşuma gitti. Çok güzel oldu ya. Çok güzel de kabardı. Çok güzel de kızardı. Şöyle gördüğünüz gibi teflon tavanın içinde yapıyorum böyle. Yaktım sobamı da. Böyle sobanın yanındayım. Bu arada suyum çıktı vallahi, çok terledim. Gerçekten çok terledim. Kusura bakmayın ne olur bunun için. Öyle kış günü ne yapalım? Sobada ekmek yapıyoruz. Mayalı ekmek yapıyoruz. Kış günü oyalanacak bir şeyler buluyoruz canlar. Umarım videolarımı da izliyorsunuzdur. İnşallah da hoşunuza da gidiyordur. Beni e, hep takip edin. Beğeni atın. İnşallah güzel güzel videolarla hep beraber, hep birlikte büyüyelim diyorum. Ben e, birkaç videomda tekrarladım ve tekrarlıyorum daha doğrusu. Tekrar tekrar tekrarlamak da istiyorum.
Ee, Emel'den her şey Instagram adresimi de takip ederseniz çok sevinirim canlar. Hadi bakalım nasıl yapıyormuşum. Bir de onu göstereyim. Şöyle bir arka kamerayı göstereyim sizlere. Çevireyim nasıl yapıyorum. Ma- e, bazlamayı, hamurlu mayalıyı, ekmek işte. Yani mayalı ekmeği nasıl yapıyorum? Yapıyorum bir görelim bakalım. Oğuz bağırma. Bakın böyle yumuşacık puf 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 oldu. Ben böyle elimle açıyorum. Vallahi gerçekten yumuşacık oldu ekmeğim. Böyle açıyorum, açıyorum, açıyorum. Şimdi hemen alacağım. Böyle bakın, böyle açtım. Şimdi bunu alıyorum. Getir kızım. Böyle tavamızın içine atıyorum. Var mı Oğuz? Böyle mayalı ekmeğim sobanın üstünde pişmeye hazır. Böyle kapağını da kapatacağım. Şimdi bekleyeceğiz bakalım. Bakın şöyle. Bakın mis gibi oldu, mis gibi. Şuradan şey alalım, spatulayı alalım. Bir yandan da var ya, o kadar suyun içinde kaldım. Bir yandan yaktım sobayı. Şöyle göstereyim. Bunların hepsi böyle. Şöyle bakın. Mis gibi oldu kızlar, kızlar. Ellerime sağlık kız, değil mi? Böyle birini daha attım. Hemen kapağını da kapatacağım. Böyle mis gibi sobanın üstünde bazlamalarım. Bakın böyle çok da güzel kabardılar. Puf puf oldular. Maşallah maşallah kız, maşallah deyin kız. Ay ellerime sağlık.
Neden seçiyor?
Neden? Çünkü sen önde gidiyorsun abi. O yüzden o seni seçiyor. Değil mi?
Al kaza yap. Elindekini fırlatsan o zaman silahı önüne girer.